Ulusal bir gazetenin Eskişehir'de reklam müdürlüğünü yapıyor. Şiirlerini hece vezni ve koşma tarzıyla yazıyor ve bestelenmiş şiirleri var ve şu anda da öğretmenlik yapıyor. Nerede yaptığını bilmiyorum ama Eskişehir'de hocam. Kırşehir'de.
Şu an iki ay oldu buraya geleli, öğretmenim. Anadolu Lisesi.
Evet. Tutkun Durukan huzurlarınızda efendim.
İyi akşamlar diliyorum.
Tutkun Durukan. Evet, Vural Savaş, şey, Vural, Vural Şahin, <laughs> Vural, bir de, bir de, bir de Vural Savaş arkadaşım var, onunla karıştırdım birdenbire. Evet, kendilerine bağlamasıyla da eşlik edecek. Evet.
Ben de kardeşime bağlamayla bir Türk sanat musikisi e, Hüzzam Taksim var.
Efendim biliyorsunuz şairlerin, aşıkların gönlünden geçen dilinde durmaz derler. Şairleri ve aşıkları, ozanları harekete geçiren de aşktır. İzniniz olursa aşkı anlatmaya çalıştım. Evet, aşk konuşacak.
Bir tane Cemile Hanım kaldı geliyor.
Varlığım aşikar ezelden beri, aşina olanı dile düşürdü. İnsafım görse de yattığım yeri, yananın bağrına çile düşürdü. Kün ile lütfetti hak kararını, uğruma yarattı bütün varını. Zatıyla tecelli eden nurunu, Muhammed isimli kula düşürdü. İncelttim, yücelttim canlı cansızı, kimine gam verdim, kimine sızı. Bülbülün geçmedi goncaya nazı, yaralı gönlünü güle düşürdü. Yunus'un nefsini yerlere serdi, makamı maksuda benimle erdi. Sırtına yükledim dağ gibi derdi, aklın ermediği hale düşürdü. Semasıyla sarıyorken herkesi, arşı açtı Mevlana'nın gel sesi. Üfledikçe şebi arus bestesi, ney alamına sıla düşürdü.
Nadana nihandır aşığın hali, dünyayı gez de bak var mı emsali. Gece gündüz giden yolcu misali, Veysel'i ince bir yola düşürdü. Fuzuli'den Reyhaniye, Bakiye, kayda geçti onca mısra kafiye. Pir Aşık Paşa'dan Cemal Safiye, mührümü hünerli ele düşürdü. Teşekkür ediyorum.
Evet, biz de değerli öğretmenimiz Tutkun Durukan'a ve kendisine bağlamayla eşlik eden